Fransız Guyanası'nın doğusu, Saint Hubert Adası 2027. Spinozorlar bu gece gerilmeye başladı. İçgüdüleri bir şeyin yaklaştığını haber veriyordu. Büyük bir karanlık yayılıyordu. Bu kez arkadaşları Mozazor bile onlara yardım edemezdi. Karadan yükseliyordu bu tehdit. Saint Hubert Adası'nın gölgelerinde geliştirmişti InGen bilim adamları onu. Karanlığın içinden doğdu. 2010 senesindeki felaket sırasında serbest kaldı. Bir T-Rex mutantı olan kontrol edilemez bir tehditti. O Distortus Rex'ti. D-Rex sivillerle çok ilgilenmedi. Hedefinde sahil kısmında yer alan dev yelkenliler vardı. Ya da o yelkenlilerin hedefiydi. Ve sonunda karşılaştılar. D-Rex doğruca içlerinden birine saldırıya geçti. Birkaç darbeyle Spinozor'u uzaklaştırmayı başardı. Sonra aynı Spinozor'a bir kez daha saldırdı. Ve bu kez ona ciddi hasar verdi.
D-Rex durmuyordu. Hedefini bir diğerine çevirdi. Spinolar ona ufak ufak zarar verseler de karşısında pek şansları olmuyordu. Lakin bu yelkenli de hasar alarak geri çekilmek zorunda kaldı. Ama D-Rex'in onu bırakmaya niyeti yoktu. Ve Spino ekibinden biri hayatıyla birlikte bu savaşı kaybetti. Spinozorlar artık 3 kişilerdi. Dev mutant öfkesini bastıramıyordu. Spinolardan birini daha feci şekilde yaraladı. Yaralanan büyük avcı çok geçmeden yaralarına yenik düştü. Artık mutanta karşı iki kişiydiler. Diğer Spinozor da şansını denemek istedi. Evet, D-Rex hem yoruluyor hem de ufak tefek de olsa yara alıyordu. Belki bu Spino onu durdurmayı başarabilirdi. Ama öyle olmadı. Bu güç karşısında o da başarısız olup geri çekilmek zorunda kaldı. Sonra diğer Spino savaşa girdi. Yine umulan olmadı. D-Rex bastırılamıyordu.
Ve üçüncü Spino da düştü. Mutantın geriye tek bir düşmanı kaldı. Onunla da savaşa tutuştular. Bir mucize bekleniyordu. Ama olmadı. Son Spinozor da yaralanarak geri çekilmek zorundaydı. Fakat D-Rex hiçbirini bağışlamak niyetinde değildi. Yelkenliler yok olmak zorundaydı. Yaralı Spinozor çok direnemedi. Dev mutant bir dişini kaybetmiş, birçok yara almış olsa da yıkılmadı. Tehdit yok edilemedi. Sanırım onu getirmenin zamanı geldi.
Yüzbaşı, hedef yeterince hırpalandı ama bertaraf edilemedi. Şu an başka çaremiz kalmadı. Proje X'in hayata geçirilmesini onaylıyorum. Gizli silahı alana getirin.
Efendim, emriniz üzerine silah 87'sinin taşınması başlanıyor. Silah 87 hedefe vardı.
Silah 87 gizli bir askeri projenin ürünüydü. Şimdi onu test etme zamanı. Spinozor doğruca hedefine saldırıya geçti. Karşılıklı darbelerin sonucunda Silah 87 yorgun rakibine üstünlük kurmayı başardı. Bir kez daha savaşa tutuştular. Spino yine üstün taraftı. Üçüncü savaş çok geçmeden alevlendi. Silah 87 güçlü saldırılar yapsa da mutantın derisi çelikten zırh gibiydi. Spino'nun yaptığı her saldırı kendisine de zarar veriyordu. Ve yaptığı son hamle Silah 87'nin de ciddi şekilde yaralanmasına neden oldu. İkisi de yaralı, ikisi de çok yorgun. Bedenleri durumu hepimizi özetliyor. Bu ölümüne bir savaş. İkisinin de kaçışı yok. Spino'dan bir hamle. Ardından D-Rex'ten de. Bir saldırı daha. Distortus geri çekildi. Mutantın enerjisi kalmadı. Yaraları çok, gücü tükeniyor. Bir ormanın girişinde yere attı kendini.
Silah 87 mutant karşısında üstünlüğü elinden bırakmadı. Ancak o da çok yaralı ve bitkin. Kendini toprağa bıraktı. D-Rex güçlükle soluk alıp vermeye başladı. Bir gecede 5 Spinozorla yüzleşmesi gerekti. Bu savaşlar onun tüm gücünü tüketti. Çektiği acıysa onun doğrulmasına bile izin vermiyordu ve devam edemedi. Koca mutant yaralarına yenik düştü. D-Rex öldü. Silah 87'de kalkıp biraz ilerlemeye çalışsa da başaramadı. Az ileride dinlenmek için yeniden uzandı. Fakat bu onun son uykusu oldu. D-Rex'ten kısa süre sonra zaferini bile kutlayamadan bu diyardan göçtü. Adaya gelen görev ekibi bu savaşlar sırasında dinozorların ve mutantın dikkatinin dağılmasıyla tekneye binerek bu cehennemden çıkmayı başardı. O gece dinozorlar kazanamadı. O gece insanlar kazandı.